Rüya nedir? Gerçek mi, sembolik mi? Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün, gizemli ve derin dünyamıza bir pencere açarak rüyaların ne olduğunu, neden gördüğümüzü ve belki de en merak edilen konulardan biri olan rüyaların gerçekliği konusunu ele alacağız. Başlayalım. Birinci rüyaların tanımı ve özellikleri. Rüyalar, uykunun belirli evrelerinde ortaya çıkan zihinsel imgeler ve deneyimlerdir. Genellikle en yoğun rüyalar, R E M, Rapid Eye Movement uykusu sırasında meydana gelir. Bu aşama, gözlerin hızla hareket ettiği, vücudun büyük bir kısmının felç olduğu bir dönemdir. İkinci rüyaların gerçekliği. Peki rüyalar gerçek midir yoksa sadece zihinsel imgeler mi? Bilim dünyası, rüyaların genellikle zihinsel süreçlerle ilgili olduğunu söyler. Ancak, rüyaların bazen gerçek olaylara işaret edebileceğine dair ilginç örnekler ve iddialar da vardır. Üçüncü Lucid rüyalar. Lucid rüyalar, rüya görenin rüyada olduğunun farkında olması durumudur. Bu durumda, kişi rüyanın gidişatını değiştirebilir veya kontrol edebilir. Lucid rüyalar, rüya deneyimini daha bilinçli hale getirerek gerçek dünya ile etkileşimi artırabilir. Dördüncü rüyaların sembolizmi. Psikologlar, rüyaların sembolik bir dil kullandığını ve bilinçaltımızın derinliklerinden çıkan duygusal ve zihinsel içerikleri temsil ettiğini söyler. Rüyalardaki semboller genellikle kişisel deneyimlere, kaygılara veya dileklerimize işaret eder. Beşinci bilinçaltı ve rüyalar. Rüyaların bilinçaltımızla nasıl ilişkili olduğunu düşündünüz mü? Rüyalar, gün içinde yaşadığımız deneyimlerin işlenmesine ve duygusal durumlarımızın yansımasına tanık olabilir. Belki de bir konuyla ilgili düşünceleriniz veya bilinçaltınızın derinliklerinden çıkan bir konu rüyanızda kendini gösterir. Altıncı rüya tahminleri ve gerçekleşen rüyalar. Rüya gören bazı insanlar, rüyalarının gelecekteki olayları tahmin ettiğini iddia eder. Ancak, bilim dünyası bu tür iddiaları genellikle rastgele rüya içeriği ve gerçek olayların tesadüfi benzerliği olarak değerlendirir. Yedinci Rüya günlüğü ve ipuçları. Eğer rüyalarınızı daha derinlemesine anlamak ve hatırlamak istiyorsanız, bir rüya günlüğü tutmak harika bir yöntem olabilir.
Günlük, rüyalarınızın sık sık tekrarlanan temalarını, sembollerini ve duygusal içeriklerini anlamanıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak, rüyalar bize iç dünyamızı keşfetme ve anlama fırsatı sunar. Gerçeklikleri hakkında bilim ve psikoloji ile çözülmeye çalışılsa da, rüyaların insan deneyimindeki önemli bir yerini koruduğunu söyleyebiliriz. Umarım bu seslendirme metni, rüyaların gizemli dünyasını daha iyi anlamanıza yardımcı olur. İyi dinlemeler. Hilal Kıvılcımlar.